Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Coltu Maks Kademe yapıyoruz. Evet, bir gün değişiklik yapayım dedim. Coltu Maks Kademe yapacağız. Allah izin verirse. Şöyle girelim, internet çekiyor iyi. Ve arkadaşlar da şöyle bugünün ödülü ücretsiz bir şey gelmiş. Ücretsiz bir şey gelmiş. Şaşarım. 5 kredi. Ne? 94 öyle iyiymiş. Biz İyiymiş yine. Maskot Darli, Motorcika, Bilim Sonrika. Şunu alsam mı ya? Direkt ya. Sadece Poco geliyor. Bakın hangi Poco? Gizli Poco mavili olan. Neyse. Bugün hemen koltuğu seçelim. Piu piu piu. Bugün Colt'la beraber oynayacağız. Full kademe yapacağız. İlk başta bir çift hesaplaşma mı? İnşallah değildir. Çift hesaplaşmış. Çift hesaplayayım. Diyemedim bir türlü. Neyse. Hemen de. Hoppalam hoppala. Oğlum hemen nasıl ölüyorsun lan? Aklım. Dur, internet çekmedi. Burada beklesem mi? Ne yapar mıyız? Ne yapar mıyız? Ne yapar mıyız? Grafitayla oynasana kola. Coca Cola, cola. Aaaa! Yandım ben. <clears throat> Evet, benim takım arkadaşım yine ölecek. Evet. Oğlum dur dur dur. Öl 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 öl. Yandım ben. Şu an her şeyin dolu koltuktaki. Oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Onun. Ölmüşüm lan.
Anam. Üçüncü olduk en azından. Arkadaşlar kupa hallenin bak. Pıtı pıtı pıtı. Bir çıkış diyelim de. Hemen tek hesaplaşmaya girelim. Şu an internetin yanına geldim. Şunlardan ben Söylem hesaplaşma yok hoppalam. Tek hesaplaşma anam anam. 2 dakika bir şey bakacağım. 22 gün kalmış. 2 güne şu efsaneye gelir miyiz? Bu sokak modası hem çok güzel. Yanlış anlamayın yani ya. Dur bir maçta birinci olayım, siz onu gerçekten göreceksiniz. Hemen de birinci olma işini halledelim. Ve renkim yüksek olduğu için. Yani benim renkimde bazı adamlar şu Brock hop <laughs> hehi bu hehi bu bu du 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 hop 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 hop. Şu an burada çok kötüyüm. Anam. Yandım ben. Artık en azından birinci olana kadar kayıtta kalacağız. Birinci olana kadar kayıtta kalacağız. Hop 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 hop. Bak buralar hep tronk şey yapmış. Altın etmiş. <laughs> Şu ödülü biri de hemen almış. Burada yakında biri olmalı. Şu ödülü de hemen hop. Dikkat edelim. Her an. Anam. Şey çok güçlenmiş ya. Sen düşmedik. Ya abi birinci olana kadar bir kayıtta kalacağım inşallah. Biraz da depolama alalım her neyse. Sizin için her şey değer. Abone olmaya zorlamıyorum. Ama birkaç abonem en azından olsun.
Oo. Ben sizin için her şeyi yapıyorum. Anam. Bam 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 bam. Oğlum anam. Makabula. Burada Fang var. Fang'i gördüm. Aha geldi. Bull geldi. Viking Bull. Lan sen ne? Şu beşi bırakın. Süperden bırakın. Adam bana kafayı takmış. Ben şurayı yıkayayım da dursun. Hop tamam. Pardon. Hop Surge öldürmüş. Pislik herifin. Oo, number. Şöyle yavaş olalım. Birinci olmamız lazım. Bir gün altın bire inşallah göreceğiz. Yani bakalım ilerleyeceğim kadar ilerleyeceğim. Surge ile kaldık. Aa, oh, oh, oh. Surge ile yan yana geçtik. Yandım ben. Gel lan. Oo.